Yepyeni bir güncelleme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün kulüp ligini falan filan görmüştük ve kulüp liginden nasıl böyle kostümleri, kulüp ligine özel kostümleri nasıl alabileceğinizi anlatmıştık videonun içerisinde. Güncelleme ile ilgili o videoyu kaçırdıysanız mutlaka kanalda bulabilirsiniz. İzleyin bence. Bu videoda eşyaları ve 11. seviye olmakla ilgili her şeyi göreceksiniz ama arkadaşlar like atmayı tabii ki unutmuyoruz. Unuttuğunuzu biliyorum. Şu anda atarsanız unutmamış olursunuz. Atın mutlaka. 24 Kasım'da oyuna gelecek olan güncellemede hem kulüp ligi gelecek hem eşyalar gelecek. Görmüş olduğunuz gibi 5 çeşit eşya var. Öncelikle eşyaları size sayayım. Hız, sağlık, hasar, direnç ve kalkan. Şimdi siz 9 seviyesiniz, tamam mı? 9 seviye olduğunuz zaman normalde neydi? Yıldız puanı çıktığı zaman 10 seviyeye yükseliyordunuz direkt olarak. Artık öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. 10 seviye olmak için güç puanı ve altın kullanmanız gerekiyor. 890 güç puanı ve 1875 altın karşılığında 10 seviyeye kendinizi basabilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 10 seviye olmak istiyor musunuz falan filan. Evet, görmüş olduğunuz gibi 10 seviye oldu. 10 seviye olduğu zaman direkt olarak size eşyalar bölümü açılıyor gördüğünüz gibi. Bu ekranı siz zaten oyunda göreceksiniz direkt 24 Kasım'da. Yani sizin de bunu deneyimleyebilmeniz için oyun size bunu kendiliğinden ilk eşyanızı üretmenizi sağlayacak. Diyor ki 10 seviyede karakterlerin birinci eşya slotu açılır. Şurada gördüğünüz iki itemle beraber bu eşyaları güçlendirebilirsiniz diyor. Bu itemleri de mega kutulardan çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar kulüp liginden alabilirsiniz. Ve eşyaları geliştirebilirsiniz diyor arkadaşlar. Birinci seviye eşyalar gri, ikinci seviye eşyalar koyu mavi, üçüncü seviye eşyalar da mor olarak gözüküyor. Mesela burada kalkan eşyasının birinci, ikinci, üçüncü seviyesini görebiliyoruz. Ve ilerle diyorsun. Gördüğünüz gibi size hepinize arkadaşlar 24 Kasım'da hem bu eşya jetonu ve aynı zamanda parçalar verilecek. Yani bu bir kereliğe mahsus verilecek arkadaşlar. Bir tane eşya jetonu ve 80 parçayla beraber karakterin ilk eşyasını alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi oraya hepsi. Şu anda 10. seviyede karakter ve geldi. Birinci eşyasını üretecek. Burada en önemli şey şu. Burası çok önemli. Sonuçta ilk ürettiğiniz eşya bedava ya. Bu eşyayı hangi karakterin üstünde ürettiyseniz o karakterde kalacak arkadaşlar. Önceden belirleyin. Ben mesela deyin ki atıyorum 8 bit yavaş bir karakter. Çalıların içerisinde hızlanmasını istiyorum. O yüzden hız basacağım. 8 bitte yükseltebilirsiniz mesela. Herkes kendinin zayıf olduğunu gördüğü bir şeyde geliştirebilir ilk eşyasını. Evet, bu Shelly'yi aldı. Shelly'nin health'ini, kalkanını geliştiriyor şu anda. Gördüğünüz gibi bir jeton ve 8 parça karşılığında gördüğünüz gibi açtı. Shelly'e bu 300 sağlık kazandıran bir kalkan verdi. Şu anda Shelly artı 300 sağlıkta. Bunun ikinci seviyesinde sağlık 450'ye çıkacak. Üçüncü seviyesinde 600'e çıkacak. Kalkan böyle bir şey. Ekstra 600 sağlık puanı. Şimdi bu aşamada siz 10. seviyesiniz. İkinci eşya slotunuz açılmadı. Bu açılması için 11. seviye olmanız lazım. Siz şu anda Shelly'e kalkan verdiğinizden dolayı bu kalkanı eşya parçacıklarıyla beraber ikinci seviyeye ve üçüncü seviyeye çıkartabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ama buradaki slotu açmak için 11. seviye olmanız gerekiyor. 11. seviye olmak için de 1000 1440 güç puanı, 2800 altın gerekiyor. Onları sağladığınız zaman 11. seviye oluyorsunuz. 1440 güç puanı, evet. 11. seviye oldunuz ve 11. seviye olduğunuz için ikinci bölmeniz de açılıyor. İkinci bölmeyi de seçmeniz gerekiyor. Yani olay aslında şu. Buradaki bütün eşyaları, bütün karakterlerde geliştirmek zorunda değilsiniz aslında. 10. seviye olduğunuzda bu karakterin eksiği neyse onun ilkini geliştirirsiniz. 11. seviye olduğunuzda düşünürsünüz, eksiği neyse ikincisini geliştirirsiniz. Diğer 3 tanesi kalır. Ama bütün karakterlerin 2 tanesini geliştirdikten sonra 3. 4. 5.ye doğru gidebilirsiniz her karakterde. Ama öncelikle 2 tanesini geliştirmeniz, 2 tanesini açmanız yeterli. Şimdi Shelly'e kalkan verdikten sonra ne verecek? Sağlık mı verecek acaba? Shelly'e şu anda damage verdi arkadaşlar. Yani hasar. Hasar da şöyle. Shelly'nin sağlığı, normal sağlığı %50'nin altına düştüğünde ekstra %10, %15 ve %20 hasar veriyor. Yani birinci seviyede %10, ikinci seviyede %15, üçüncü seviyede %20 hasar veriyormuş bu eşya gördüğünüz gibi. Shelly'nin yani gördüğünüz gibi iki tane şeyi oldu. Bunları geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunları geliştirmek için de şöyle bak. Birinci seviyede 80'le geliş açıyordunuz ya. İkinci seviyede geliştirmek için 200'e ihtiyacınız, 200 parçaya ihtiyacınız var. Üçüncü seviye için 400 parçaya ihtiyacınız var. Bunu da üçüncü seviye yaptınız. Yani toplamda bir eşyayı maxlamak için 400, 200 daha 680 de başta 680 parçaya ihtiyacınız var. Evet, gördüğünüz gibi onu geliştirdi ve bir kere daha geliştirecek. Aa, dur dur dur, dur, bir kere daha geliştirmedi. Durduk yere şeyi açtı. Rezistansı açtı. Rezistans da arkadaşlar direnç demek, sersemletme süresini azaltıyor ve yavaşlama etkisini %25, %30, %35 azaltıyor. Yavaşlamıyorsunuz yani. Sersemlikle alakalı. Pek kullanılmaz diye tahmin ediyorum. Bir tane daha açtı. Sağlığı açtı. Yani dilerseniz bütün hepsini açıp arkadaşlar haritaya göre, taktiğinize göre yani istediğinizi çekip çekip çıkarıp çıkarıp tekrardan baştan takabilirsiniz. Bu arada umarım anlamışsınızdır. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Şu anda hızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hız olmayan max ve hız olan max çalıların içerisindeyken ne kadar hızlı olduğunu görebiliyorsunuz şu anda. Bu birinci eşyanın özelliği. Gördüğünüz gibi inanılmaz hızlandı. Bak mesela Crow çalıların içerisine girdi. Ne kadar hızlandı. Çalılardan çıktığı zaman yavaşladığını fark edeceksiniz. Tekrardan girdi, tekrardan hızlandı. Evet, birinci eşya böyle bir özellik kazandırıyor. İkinci eşyamız sağlık. Hareketsiz durduğunda, sabit durduğunda bak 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 200 200. Üçüncü seviye sağlıkta şu anda. 200 200 ekstradan sağlığı doluyor. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, sadece hareketsiz durduğunda. Yani hareket ettiğinde sağlığı artmaz. Bir sabit kalır mısın bul? Sabit kal bro. Sabit kaldığı şu anda gördüğünüz gibi 200 ekstradan geldi. Bu eşyanın özelliği. Herhangi bir yıldız gücünün veya aksesuarın özelliği değil. Evet, hasar özelliği arkadaşlar. %50'nin altına sağlığı düştüğü zaman, yani şu en başa alayım ne kadar hasar verdiğine önce bir bakın.
540 hasar veriyor. Şimdi sağlığı %50'nin altına düştüğü zaman hasarı %25 mi artıyor? Yok, %20 artacak. 540'tı. Evet, %50'nin altına düştü. Şimdi vur bakalım, 540'tan 648'e çıktı gördüğünüz gibi. Ve ultisi de 480-480 vuruyor şu anda. Evet, 540 yine. Azıcık ver. %50'nin altına düştü zaten. Görünüşü falan filan da değişti. Ve hasarı şu anda evet gördüğünüz gibi artıyor. İnanılmaz. Dördüncü eşyamız arkadaşlar direnç. Şu anda gördüğünüz gibi dirence sahip olan daha hızlı bir şekilde kaçabiliyor. Bak aynı anda yakalandılar. Şu anda aynı anda yakalandılar. Dirence sahip olan kurtulabildi. Gördüğünüz gibi. Ama bu çok kullanılacak bir özellik değil. Çok fazla kişi tercih etmez muhtemelen. Karşıda sersemletebilen bir karakter çıkması lazım falan. Çok kullanılacak bir özellik aslında değil bu eşya. Ve son eşyamız kalkan arkadaşlar. Kalkan da 600 kazandırıyor size. 600, bak bak inanılmaz kalkan, biliyor musunuz? Normalde karakteriniz diyelim ki 3000 sağlığında, bu kalkanı geliştirdiğiniz zaman 3600 sağlığına çıkartabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bak kalkan doluyor.
Where there's a will, there's a will.
Görüyor musunuz? Bak kalkan doluyor. Kalkan karakterinizin tam sağlık noktasına ulaştığında her yarım saniyede %5 onarılır. Karakterinizin tam sağlığına geldiği zaman mesela gel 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 birik. Aynen tam sağlığı 3900'müş. Bu kalkan sayesinde onarılıyor, kalkan onarılıyor, onarılıyor, onarılıyor ve karakterinizin maksimum seviyesine çıkmasını sağlıyor.
Where there's a will, there's a will.
Maksimumda gördüğünüz gibi 600'ü bu şekilde almış oldu. Bu kalkan sayesinde gördüğünüz gibi inanılmaz 12.200'e ulaştı sonunda Frank. Frank rekor 20.000'e doğru gidiyor. İnanılmaz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta kulüp ligini anlattığımla ilgili bir video var. Bunu da mutlaka izleyin. Bu da çok öğretici bir video. Güncelleme videosu. Burada da 40.000 kupanın ilk yayını var. Buna da tıklayabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.